Bu video Dräger X-am 2500 taşınabilir çoklu gaz algılama dedektörüne ait kullanım bilgilerini içermektedir. Dräger X-am 2500 çalışma sahalarında ortaya çıkabilecek tehlikeli gazlar için kullanıcılara erken uyarı vermek amacıyla tasarlanmıştır. Dahili olarak sesli, titreşimli ve görsel uyarı sistemlerine sahiptir. Dedektör 4 adet sensör içermektedir. Bunlardan birincisi katalitik ölçüm prensibine sahip yanıcı gazları ölçen sensör, diğerleri ise elektrokimyasal ölçüm prensibine sahip zehirli gazları ve ortamdaki oksijen seviyesini ölçen sensörlerdir. Standart versiyonlarda patlayıcı gaz, hidrojen sülfür, karbon monoksit, oksijen ölçümü yapılabilmektedir. Esnek versiyonlarla beraber sülfür dioksit ve azot dioksit gazlarının ölçümü yapılabilir. Dedektörün alt kısmında 2 adet buton bulunmaktadır. Bunlar yönlendirme butonu ve onaylama butonudur. Cihazın OK tuşuna 3 saniye boyunca basılı tutulduğu zaman öncelikle geri sayım başlar, daha sonrasında bir self test ekranı ile beraber cihazımız otomatik olarak açılır. Cihazın yazılım versiyonu gösterilir, daha sonra kalibrasyon için kalan gün sayısı gösterilir. Daha sonrasında ise tüm sensörler için daha öncesinde yapılandırılmış olan alarm 1 ve alarm 2 limit değerleri ekranda sırasıyla gösterilir. Cihazın açılımı esnasında sağ tarafında bulunan ünlem sembolü cihazın bize bir mesaj göndermek istediği anlamına gelir. Bu mesaj cihaz açılmalarında patlayıcı yanıcı gazları ölçen sensörler için ısınma süresinde olduğu anlamını taşımaktadır. Aynı şekilde cihazın sağ alt ekranında cihazın batarya durumunu gösteren bir sembol bulunur. Temiz hava kalibrasyonunun menüsüne girmek için cihazın navigasyon tuşuna 3 sefer ardı ardına basılır. Daha sonrasında ekranda çıkan temiz hava kalibrasyonu sembolü OK tuşuyla seçilir. Yaklaşık 5 ila 10 saniye arası beklenildikten sonra OK tuşuna basarak temiz hava kalibrasyonu onaylanır. Tekrardan navigasyon tuşuna bastığımız zaman ana ölçüm menüsüne geri dönülür. Temiz hava kalibrasyonunun mutlaka havalandırılmış ortamda yapılması gerektiği unutulmamalıdır. Maksimum değer menüsü cihazın açıldığından itibaren ölçülen en yüksek değerleri gösterir. Oksijen için bu değer en düşük veya en yüksek değer olarak gösterilmektedir. Açık haldeki cihazın OK butonuna 3 saniye basılı tutulduğunda menü açılmaktadır.
Cihazın hafızasındaki TVA değerlerini görmek için OK tuşuna 3 saniye boyunca basılı tutulur. İlk gelen maksimum değer menüsüne bir sefer daha OK tuşuna basılır. Bu durumda zehirli gazlar için cihazın hafızasında bulunan TVA değerleri ekranda gösterilir. Stel değerlerini görmek için cihazın OK tuşuna 3 saniye boyunca basılı tutulur. Maksimum değer menüsü OK tuşuyla geçilir. Ekrana gelen TVA değerleri OK tuşuyla ikinci kez geçilir. Ve stel değerleri ekranda gösterilir. Cihaz ekranının sağ alt kısmında anlık batarya durumu gösterilir. Cihaz tekrardan şarj edilmek istendiği zaman şarj kutusuna yerleştirilmesi gerekmektedir. Cihaz şarj kutusuna yerleştirildikten sonra şarj kutusunun üzerindeki LED ışık takip edilir. Eğer bu şekilde düzenli olarak bir yanıp sönme varsa düzgün bir şekilde şarj işleminin gerçekleştirildiği gösterilmektedir. İşlem tamamlandığında LED ışık sürekli yanar. Eğer aktarım beklenen şekilde gerçekleşmemişse LED iki sefer yanıp bir sefer sönme davranışı gösterir. Bu durumda cihaz tekrardan yerleştirilmeli veya temas kısımları temizlenmelidir. Tek bir adaptör aracılığıyla 4 farklı X-am 2500 birbirlerine monte edilerek şarj edilebilir. Bu işlem şu şekilde gerçekleşir. İki farklı cradle, erkek tarafları dişi tarafların içerisinde olacak şekilde kilitleme mekanizması ile kilitlenerek şarj aktarımı sağlanır. Standart adaptör kullanılıyorsa birbirlerine bağlanacak şarj kutusunun 4 adetten fazla olmamasına dikkat edilmelidir. X-am 2500 kapalı alan ölçümleri için ayrıca ek bir pompa aracılığıyla da kullanılabilir. X-am Pump ismini verdiğimiz pompa cihaza vakum özelliği kazandırır ve 30 metreye kadarlık mesafelerden hava emişi sağlanır. X-am Pump kutu içeriğinde bir adet şarj kablosuyla beraber çıkar. Bu sayede de dışarıdan harici bir enerji kaynağından pompanın şarj edilmesi mümkündür. X-am 2500'ü X-am Pump ile beraber kullanmak için içerisine yerleştirilmesi gerekmektedir. Cihaz X-am Pump'ın içerisine yerleştirilir.
Pompa klipsi cihazın klipsine yerleştirilir. Daha sonra sırasıyla pompanın şarj durumu gösterilir. İkinci sırada ise hortum kaçak testi yapılması gerekmektedir. Bu işlem için eğer bir hortumla beraber kullanılıyorsa hortumun en uç kısmından, eğer hortumla beraber kullanılmıyorsa filtrenin uç kısmından akış engellenir. 2 saniye sonunda tekrardan giriş açılır. Cihazımız şu an pompa ile kullanıma hazırdır. Cihazı kapatmak için OK tuşu ve navigasyon tuşunun ikisine 3 saniye boyunca basılı tutulmalıdır. Cihaz sesli, titreşimli ve görsel uyarılarından sonra otomatik olarak 3 saniyenin sonunda kapatılır.